Ya koca babam, kalıp baksa mıydık bir şey yapmasın kocan ama.
Bakmayacağım efendim, bakmayacağım. Bu yaştan sonra Fatma'nın peşinden gitmeyeceksin. Gitti gari, yetti.
Ya iyi de.
İyisi meysi yok ya, oraya girdim orasını halleder çıkar, merak etme sen ya.
Ya koca baba o şerefsiz Şeref Ağa'ya ne kadar psikopat sen bilmiyor musun onu ya?
Ya bak Serbilent, misal diyorum şimdi bak. Kızılçin'den Japonlar savaş ediyorlar değil mi?
Ha.
Misal diyorum yani.
Ha.
Sen Fatma'yı paraşütlü pöf diyor oraya indir, hemen orasını hallediverir ya. Birleşmiş Milletler askeri gibi o.
Oraya mı başladı o?
Kim başladı mı?
Birleşik Milletler.
Yok be ya, misal diyorum sana ya.
Ha, ben giremedim dedim kilodan.
Nereye? Nereye giremedin?
Oraya askeri.
Oraya almazlar ki seni.
Vallahi şapa oturduk biz.
Ben de sıraya. İstasyon devam et bakalım.
Lan! Nerede o Şeref denen irezi? Söyleyin bakayım bana. Nerede? Ha?
Oo Fatma abla, senin sütü olan eve gelip ağladı mı yoksa?
Lan Şeref? Ha?
O balinayı benim yanıma staja ver de şöyle güzel bir adam edeyim onu. <laughs>
Lan eşek kafalı! Sen bizim başımıza eşkıya mı kesildin lan? Ha? Gidinin kupu!
Yaşına başına dua et Fatma abla.
Beni bak. Lan bundan böyle seni ona buna dertleşirken bir gören duyan. Vallahi o eşek kafanı koparmaz mıyım bak göresin. Ha? İresin.
Ha, vurma be!
Seni köpek seni.
Ya vurma abla!
Lan seni mapusta niye bir güzel başefendi dövmedik ha? Seni şöyle ıslatıp ıslatıp sevabına bir dövecekti. Bak o zaman nasıl sevap kazanırdı.
Fatma abla vurma diyorum ya! Ya vurma!
Seni köpek seni.
Fatma abla vurma!
Tut benden beni tutma. Bırak lan tutma beni. Tutma. Çekil. Çekilin lan çekilin. Zaten burada akşama kadar şakır şakır taş döşeyiyorsunuz. Ha? Gidin işe yaramazları sizi. Tüh sizin sıfatınıza. Rezillah. Yürü lan, yürü kirpi, düş önüme.